Assassin's Creed Origins'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Pisicik geldi ayaklarımıza iki tane. Canlarım benim. Ee, bugünkü bölümümüzde Timsah'ın kampına, askeri kampına gidiyoruz ve bu bizim muhbirimizin yardımcısını kaçırmışlardı. Onu arayacağız burada. Burada bir yerde olması lazım zaten. Yani kamp burası olduğu için buraya da alacağız direkt. Yaklaşalım. Seni öyle çağırırız. Hmm, burası... Uh, aa gidiyor. Güzel. Çok kalabalık mı peki? Hmm, arka kapıda bir kişi var. Gerçi bizim için fark etmez ki, biz her türlü gireriz.
You there! Stop!
Tamam, bu arkadaşı aldık aramızdan. Neyi gördünüz oğlum?
I should be cautious around here.
Tamam, buradan çıkalım. Şu tuzak yerleştirmeye gerek var mı? Yok mu? Ona bir bakalım <laughs> önce. Yalnız bunlar niye alarm durumuna geçtiler? Varmış. Tamam. Güzel. Kıyamam sana, sen işiyor musun orada? Geçmiş olsun. O arkadaş gelmeden biz bunu alalım.
Buradaki hazine ne tarafta? Burada. Tamam. Hmm. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Hiç buradan tırmanmayalım. Oradan beni görür. Bunu çekelim. Bunu arkadan gireriz zaten. Tamam. Güzel. Kalkmadan bu arkadaşı da alalım. İyi takla attı. Şunlardan da kurtulalım. Gene birileri gelmesin. Oo, bir dakika. Güzel bir öldürmeydi. Tebrik ediyorum. Dostum, şimdi seni kurtarmaya geldim ben buradan.
Please. I've told you everything I know. Who are you?
A friend. Hold still and stay quiet. I will get you out of here.
Bunu tekneyle çıkarabiliriz aslında buradan. Şurada hemen tekneler vardı. Hadi bakalım. Upsi. Yakalanıyorduk ya.
Gods, thank you. Did Hotephres send you?
Sayılır. Ben Hotephres'i alıyorum.
No, but I must find him. I need his help to find the crocodile. Will you help me?
Hotephres took a trader's ship to Lake Moeris. It has a large statue on board and is marked by our symbol. The crocodile has hired mercenaries to find him.
Then I must hurry.
Oo, deniz savaşları.
Get somewhere safe. Be well.
Görüşürüz Genco. Feyyum'da bir ticaret gemisinde seyrediyor. Gemi büyük bir heykel taşıyor. Bas gaza. Gencolar bana çok yaklaşmayın ya. Sonra batıyorsunuz falan. Bir tatsız olaylar yaşıyoruz. Bayağı da uzakmış yalnız ha. Ezebilecek miyim uçmadan? Aa, ezdim. Hmm.
Oh, and
Aa, bu mu? Ula dibimize gelmiş ya la bu. Yettim. Hotephres. Selamlar, selamlar. Aa, mevzu çıkmış burada. Selam Hotephres reis.
So, now they send the son of Egypt against me. It has been a long time since I spilled so much blood.
I was sent by Apollodorus. Uh, we share a common interest.
Medcay.
Who are you? And what do you want, eh?
I'm Bayek of Siwa, and I seek information on the crocodile.
The phantom that has brought Fayum to its knees? What could you want with him?
He belongs to a group that is destroying Egypt. I intend to hunt every last one of them down.
Bayek of Siwa, you don't know what you are up against. The crocodile has transformed not only the land, but the people.
Anlat ot da bilelim.
Those who do not cower in fear are made to work for him.
And you have no idea who the crocodile is?
I stole a ledger from a Greek magistrate I suspect of corruption. It should reveal the identity of this crocodile.
And if we get it to Apollodorus, we may be able to bring down the whole organization.
Where's the ledger now?
I gave it to my wife Khenut to hide. As long as the Ptolemies think it's with me, my family is safe. That is why I have to stay on the move. Here. This will tell Khenut you are a friend to be trusted. It is for my daughter, Shadia. Once you have the ledger, find me at the docks south of Euhemeria.
Eyvallah reis.
Bayek, take a look around my ship before you go. I keep records of local problems which may have the crocodile at their root. They may interest you, as a Medjay.
Tamam. Nerede bilgiler var? Göster bana. Kayıp Dionysias halkı.
Entire villages of people have disappeared in Psenharis. There are rumors at the caravanserai that demons have invaded. Demons? I have never seen one. I should check this out.
Hmm, yeni görev geldi. Çöldeki şeytanlar. Seviye otuz dokuz.
Who is this shrine dedicated to?
I am praying for the people killed by fires in Dionysias. Someone is burning down their farms. You, Medjay, could help to stop it.
Dionysias. O iş bende.
I will try to help.
Ratike. Dionysias yangınları. O seviye otuz yedi. Bunlar beni aşan şeyler.
What are you doing?
A mysterious plague has struck the poor in Euhemeria. Their bodies are being burned, cursing their souls for eternity.
E, Mere'ye de buluşmayacak mıyız zaten?
They will never reach the field of reeds. I am trying to find a cure for them. There is always a cure.
Adam doktor çıktı.
I just need the right combination.
Burning the dead? What madness is this?
Hastalık. Tamam, zaten o bölgeye gittiğim için orayla konuşup şey yapabilirim. Şunu tam okuyamadım ya.
<laughs> I am sorry. My daughter heard the rumors of demons. She has a vivid imagination.
Hem şirin hem de rahatsız edici. Yılana benziyor. Bizim rüyamızdaki yılan gibi böyle devasa bir yılan kesmiştik ya medyumla konuştuğumuzda. Memphis bölgesinde. Evet, burada yapacak bir şeyimiz kalmadı daha. Euhemeria bölgesine geldik. Buyur dostum. Sobek'in altını Siva sahtecileri. Oğlum iki tane görev çıktı. Bir tane vardı.
Abi,
This evil boy has profaned the gods. His punishment will be an example.
Hey, how much do you want for that badge?
sen ne diyorsun oğlum? Manyağa bak, yürü git. Baba.
Our Fayum, our home, is now a place where there are Greek-only stalls. These naked Iadit will not even serve Egyptians. Prosperity for all? There is no...
We need to clean this place up and get it running again.
Kenut. Selam ablacım.
Khenut?
Yes.
Hotephres sent me. I am here to help. And I have your daughter's doll.
Great. I was awaiting word from my man. Thank you. Come, eat and we can talk.
Ya yemek yemeyeydik ya. Taharka Reis de aynısını yaptı bize. Gel yemek ye dedi. Sonra bizi çöle gömdü.
Oh, I love my new doll, Bayek. I will name her Iset, and she will be the protector of all Fayum.
Hayırlısı be gülüm. <laughs>
Ever since Hotephres got a hold of that ledger, Fayum has been on edge. Soldiers with torches patrol every night, and this alms kitchen was practically razed to the ground. They have left Shadia and me alone at least. Hotephres has made sure of that.
Where is the ledger now?
I instructed our most loyal servant to hide it in our villa. They can search the place as many times as they want. They will never find it.
Can you take me there?
O iş bende.
I have been summoned to the lighthouse for another of their routine investigations.
Ah, that may not be safe. The Ptolemaic authorities seem to be working with the crocodile.
It happens every few days. Don't worry. They wouldn't dare touch someone in an official position. Shadia, show Bayek the way to our home.
Ablacım ya başına bir şey gelmeyeydi iyiydi ya.
Come on, Uncle Bayek. You can see my house from that roof. Follow me. You are not afraid of heights, are you?
Ben mi?
Hey, lead on, little one. I will follow.
Ya sen merdivenden çıkarsın, ben direkt duvara tırmanırım.
<laughs> Where did you learn to climb like that? That looks like fun.
<laughs>
Teos!
Burası mı? Oğlum
I come up here a lot. Everything looks so beautiful. The people should be happy, but they are not.
Don't worry. Your mother and father will look after them. Where is your house?
askerler geziyor oğlum evinizde.
On the hill there. See it?
Yes. And soldiers. Thank you, Shadia. You should go back to your mother now.
Evet, bakalım aşağılarda birileri var mı? O içeride iki kişi var. Kapıda iki kişi var. Yani biz...
Nothing bad will ever happen to me. Iset can fight, you know. She will protect me.
Kızım git işte annenin yanına.
Uh,
Şu arkadaşı direkt alalım.
uh, they will attack on sight here.
Aa. Alamadık.
Hey now.
Oğlum düştün, niye hala bağırıyorsun?
Did we find the ledger?
Not yet, but it won't be long. The captain is upstairs questioning the servant.
Haydi.
Stupid Egyptian Vlachos. Khenut is a marked woman. Loyalty to her will get them killed.
Bekle bekle. Ben şimdi sorgulayacağım sizi.
Hang on.
La dışarı çıkıyor. Hayır. Hayır. La bir an üst kata çıkıyor sandım var ya. Güzel. Bunu da aldık. Bunu da çalılığa atalım. Selam. Gitti. Evet, kapıdaki korumalar kaldı. Onlar zaten çok elzem değil. Biz şu arkadaşı alalım.
Where is it? They said it would be here.
G G. Oğlum adam ölmüş la. Tövbe tövbe. Wow. Oğlum bütün herkesi öldürmüşler. Şadya'nın günlüğü. Keşke babam eve gelebilseydi. Babamı özledim. Babama yeni oyuncak bebeğimi göstermek istiyorum. Ama aklıma bir fikir geldi. Annemin bu tomarları babam için saklamamız gerektiğini söylediğini duymuştum. Ben de yardım edeceğim. Eğer tomarları yanıma alırsam babam tomarlar için endişe etmek zorunda kalmaz. Böylece eve hemen dönebilir.
Gods. Shadia wrote this. She has the ledger. And I sent her back to her mother.
Hayda.
I have to find Khenut before the soldiers get to her. Oh, Shadia. What have you done, little one? You cannot play games with the crocodile.
Yapmayın bunu.
Ha Amun, Seti erdemi eni.
Deniz fenerine gidecekti. Deni- kesin deniz fenerindeler. Oğlum bir şey olmasın bunlara ya.
Ah!
Ben sevdim bu adamları. Apar topar aldılar deme de.
Have you seen Khenut? Is she here?
The soldiers just came and took her to the lighthouse. Young Shadia too. Khenut argued with them, but they would not listen.
Haydi öğrenmişler.
Something is wrong, isn't it? This has never happened before.
Get word to Hotephres. Hurry! Damn all this! Khenut and Shadia are at the lighthouse. I need to get there now!
Grow fatter and richer in Egypt, while we go hungry.
Neck. Neck!
Hadi.
Oh!
Hen khariat, لغة ياهو. Halt!
Bir sus. İşim gücüm var, uğraşamam şimdi sizinle. Oo, kalabalık burası. Ben bunları öldürsem ne olacak?
Easy, brother. The crocodile did this. Not you or me. Surely it must have been necessary.
Say that when the nightmares come, we watched and did nothing.
Uh,
We are not innocent.
uh, best not to draw attention here.
Ne yaptınız lan? Oğlum doğru söyleyin, ne yaptınız?
Banded together, raising a stink about their
We marched in, knocked a few heads together.
Hey, what? You cannot escape! Time to die!
Ana!
Which was the goat? Your mother or your father?
Oğlum bir git. Oo! Maymuna bak.
Trouble here!
Stand and face me, damn it!
What? Die, Ka!
Nice. Güzel. Hayır. Hayır ya.
Shadia. Shadia.
Suyun altında mı ya? O kadar şerefsizlik yapmazsınız ya. Şerefsizler. Taşa bağlayıp atmışlar.
Hepsi birer birer ölmeyi hak ediyor bu kadimler tarikatındakilerin.
It is over. The crocodile has won. The ledger lost. My daughter. My Shadia. He has taken everything from us.
He will pay for this. And all those who serve him.
None of that will bring Shadia back.
No. But at least you'll have the comfort of revenge. We both will.
I hope so. I will do anything I can to help you, brother.
Has Henut been able to tell you anything?
Only that there were other men with the soldiers. Large, imposing warriors. One red-haired.
Bandits? Soldiers?
I believe they were gladiators from the arena in Crocodilopolis. Seems this...
Oo.
this monster uses fighters to do his bidding.
I will find this monster, friend. He will die.
Kim olursa olsun. Ölecek oğlum o, ölecek. Öldürünce de geleceğim seni görmeye. İnşallah bulabilirim. Seviye otuz olduk. Kabiliyet puanı kazandık. Timsahın çenesi. Krokodilopolis arenasına ulaş. Arena nerede? Burada. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde arenaya gideceğiz. Sanırım şu karşıda solda hemen gördüğümüz arena. Timsah hakkında araştırma yapacağız. Bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.